Daha önce yurt dışından alınan elektrik santralleri artık Türkiye'de üretiliyor. Detayları Elazığ'da bulunan A Haber muhabiri Fırat Öztürk'ten alacağız. Fırat, söz sende.
Evet Banuel, sizin de söylediğiniz gibi Türkiye artık yerli ve milli üretimlerle şaha kalktı diyebiliriz. Biz de Keban'dayız ve Keban Barajı üzerinde kurulu olan elektrik santralleri artık yerli ve milli olarak üretilmeye başlandı. Bu konuda da bu konunun mimarı, aslında bu üretimin mimarı olan işletme müdürü Sayın Ethem Camcı Bey ile birlikteyiz. Sayın Müdürüm, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Şunu da ben size vereyim hemen.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Şimdi Müdür Bey, evet, yerli ve milli elektrik santrali üretimi başladı. Bu konuda neler söyleyeceksiniz efendim? Nasıl bir üretim sağlanıyor?
Keban 1974 yılından beri elektrik üretimi yapan bir santral. Ama son 2 yıldır bakanlığımızın bir çalışması oldu. Türkiye'deki jeneratörlerin rehabilitasyonuyla alakalı ne yapabiliriz noktasında bakanlık ve EÜAŞ Genel Müdürlüğü, Keban HES İşletme Müdürlüğü ortak bir proje yürüterek santrallerimizde 1974 yılında yapılan iki tane jeneratörümüzü kendi yerli ve milli imkanlarımızla yeniledik. Stator dediğimiz jeneratörünün yapılarından bir tanesi olan kısımdaki 98 bin tane sacı ve 864 tane sargıyı tamamıyla yenileyerek bunun montajını gerçekleştirdik ve yaklaşık ünite 1 2500 saatin üzerinde bir çalışma saatini buldu. Ünite 2 ise 900 saati geçmiş durumda. 160 megawatt kurulu, 160 megawattlık bir güce biz dizayn verdik.
Evet.
Bunun montajını gerçekleştirdik. Santralimizde yaklaşık %10 oranında bir iyileşme oldu. Jeneratör verimlilik arttı.
Enerji verimliliği arttı herhalde.
Tabii ki daha önceden olaydan bir haber olan bu ve buna benzer durumlarda yabancı kaynaklı firmalarla biz bu işleri yapıyorduk. Ama biz şu anda EÜAŞ olarak siz bana attınız bu işin kahramanı olarak ama bu işte pek çok kahramanlarımız oldu.
Evet.
Özellikle teknik ekibim ve EÜAŞ Genel Müdürümüz İzzet Alagöz Beyefendi'nin çok büyük destekleri bizlere oldu. Biz de değerli büyüklerimizin bize güvenini boşa çıkarmadık. Çalıştık sadece. Burada güzel olan şey şu, Burada yaklaşık bir 70 kadar, 60-70 kadar personel yetişti. Bu personelin bilgi birikimi maddiyatla ölçülmez. İşin maddi boyutu da çok önemli. En azından mesela tabii bu ülkede kaldı.
Milli sermayeyi kazandırmış oluyor.
O sermaye bu ülkede kaldı. Bu da yaklaşık 16 milyon avro civarında bir rakamından bahsediliyor. Ülkemize hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Müdürüm yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim. Rica ederim. Sağ olun.
Evet, sizler de duyduğunuz gibi yerli ve milli üretimle artık Türkiye şaha kalktı. İşte Keban'da da yerli jeneratör, yerli işletme müdürlüğünde üretildi ve şu anda da Türkiye'nin hizmetine sunuldu. Şimdi Elazığ'dan, Keban'dan aktaracaklarımız bu kadar. Sözü merkeze Banuel'e bırakacağız. Banuel.
Evet, Fırat Öztürk'e ve konuklarına biz de teşekkür ediyoruz. Elbette son derece önemli bir gelişmeyi detaylandırdılar konuklarıyla birlikte.